Merhabalar. Bugün sizlerle beraber bu güzel tişört. Bu arada ben bu oyuna para yüklemişim burada. Bedavaya alın. Bedava değil. Bedava değil. Bu arada bugün daha geçen günlerde YouTube hesabım kapandı. O yüzden hiç video atamadım. Çok üzgünüm. Vallahi bebek gibi gece vakti uyuyup çok incedin. Ne şeylerle uğraşmak yani gece vakti çok uyu. Bu arada arkadaşlar bundan önce aldım. Videoyu çekemedim. Niye? YouTube hesabım kapalı. Ama şunun güzelliğine bak şimdi. Neyse bu güzel tişörtte nereden çıkabileceğinizi göstereceğim. Bu güzel ağacın içine mi girmek istiyorsunuz? Bu arada farklı bir şekilde girme şeyi de var ama ben pek bilmiyorum. Of ya, ben bunun içine giremiyorum. Allah. Ay. <laughs> Ay girmişim. Buraya gördüğünüz gibi girebilirsiniz. Ben 35 saatlik uğraşma amacım. Gelin. El. Ah. Böyle. <laughs> Ama siz bence hemen şuradan zıplayarak yine daha kolay olursunuz. Yani yapamayanlar olabilir şuradan mesela direkt düşen ama yavaş çekme olduğu için yapabilirsiniz. <gasps> İkinci, daha ikinci de. Aa durun arkadaşlar, ben bir şey yapmayı unutmuşum. Annem video çekmeden kediye mama koy demişti de. <laughs> Koydum. Aa, ne? Bu eskiden robottu biliyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyor olabilirsiniz, eskiden anlamayanlar bilmiyordu. Abi hala kaldı mı? <coughs> Bu arada hala birazcık hastayım. Bu da şey de, oha, bu şey taşı almam mı? Bir dakika, iki takım kalacak bu şey arası. Kaç mı? 30 saatte bilmem kaç puan kalacak. 20 de olabilir. Şimdi bugün seviyesi az olanlarla bir dakika lan. Evet arkadaşlar geldim. Evet arkadaşlar. <coughs> Bugün size <coughs> ben niye video çekiyor gibi yapıyorum? Ay video yani videoya başlıyorum. Ben şu kenarda saatin tam yanında, aşağı yanında. Aşağı sol yanında. Video şey var. Bakın bir orada göreceksiniz bir şey. Şey oluyor.
<laughs> Ne? <laughs> 3 dakika 33 saniye. Şey. Bir dakika, bir fotoğraf alabilir miyiz abi? Bir dakika, yavrumu kucağına almadan ama havaya atarım bir şeyler. Yavrum gelsene. Bir dakika, bir hava. Bir dakika, nasıl ne eşyayı? Anne. Merhaba, siz kimsiniz? Fotoğraf çek, istek atayım bakalım ne kabul edecek. BMW'ni misin ya? Ne yazdı ki? Okuyamadım. Ben bebeğim. Ben çocuğum ya işte. Bu ne ad? Allah. Aa, ama. Bir dakika. Ne demek kabul etmişsin? Kızma lan. Ve ben de kızacağım. Anne, birisi bana küfür yazıyor. Anne beni sevmiyor. Ya ben fotoğraf çekilmek istiyorum. Kızma yavrum. Tamam. Okey. <coughs> Ya bu öksürük ne zaman geçecek?
Aşkım ya. Ya geçmesi lazım. Yani geçer diye düşünüyorum.
Anne şurubun da bok gibi.
Tamam.
Şurubun tadını hiç sevmiyorum ama ben. Bir. Ben. Şurup diye en kötü şey ama. Aa dur, bir şuna fotoğraf alayım da kanalına bir göz dikeyim. Bir dakika, ben de çıkabilir miyim ablam? Ablam ben çıkayım lütfen. Kanala bir göz atacağım, yemin ederim. Kanala göz atayım. Lütfen lütfen. Dur bir dakika, kanala gel şurada. Lütfen çekil. Ben şu an illa çekiyorduk. Kanala göz atmak istiyorum abla. Çektim mi? Çekmesini bekliyorum.
Çıkmıştır bence. Bu da onda bir yeni başlamış. Aa, dur bir takip edeyim. Mutlu olsun. Maçın 13 gün önce diyor. Ablam gitti. Gitti güzelim ablam. Abim, abim, abim. Abim burada. Bir bakayım atmış mı? Bir senmiş. Atmamış. Hep birliktenmiş. Neyse. Ya ya düştü. Ezik. İki seviye ezik. Uhu. Uhu. Niye? Niye? Ben yanlış yere geldim ya. Of. Şarkı kayım bir. Ödül alayım lütfen. Evcil hayvan kremi gelsin. Ama yavaş olmuyor. Bu bana hiç garajlandırmıyor. He tamam orası tamam. Gidelim. Ay burada çok kısa değil. O 4. <laughs> Şu 3 şu an zıpladı. Bir dakika. Şu an zıpladım yani bir tak üstüne bak. Hemen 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 o krediler var. Bayağı varmış. Oynaya bakalım nasıl olmuşlar. Yavrum sonra gel. Dinozoru çok sevimli. Gel. Beraber gideceğim oyuna. İnşallah sana kucağımda olsun. Ha, oldu yanıma geldi. Sonra yanıma geldi. Hadi Şoki. Vihu. Uy sen nesin Şoki? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Heh, en sevdiğim oyunmuş. Ama bu bakı içinde zaten bu şeyde çok iyi bu.
Hoppala işte bu. İşin bu mu? Bu bir şey. E ben de niye burada zıplamayayım? Zıplamıyorum işte ona. Bir de şurada bir tane zıplamaya çalışayım. Yok zıplamıyor kardeşim. Ne yapıyorsun bacım? Bacım ne yapıyorsun ya? Oturdum ya çıkma. Ama herkes geçti ben mi geçemedim gerçekten? Bu hayat benim değil işte. Evet niye diye burada zıplamayayım? Zıplayı verecek. E bu da niye şey yapmayayım? Hoppala. Ha, bir şey alınca çok iyi oluyor evet. Hop. Ha, bir daha. Burada birisinin domuzu kalmış. Öf öf öf. YouTube kanalım kapanmış diye. YouTube kanalımda ilk videom Jack diyormuşum. Ben niye böyle konuşuyorum? Hop oha ne yaptım daha demin. Niye böyle bir şey? Niye? Niye? Ama bok gibi. Merhaba, değiştirmek ister miydiniz? Zaten 5 seviye 2. Hemen bir dakika hayvan seçtim. Tabii sağ kabul ettiniz. Bravo enerji kadına bravo. Çok güzel enerji. Ne şu an güzel bir şey. Bravo enerji kadına bravo. Sana bravo. Hadi. Adamlar o dinozor kimi? Ay dinozor ay almamışsın. Heh. Dinozorlar. Bir sıkıntı oldu galiba. Heh. Sonunda aşkım. Ben zaten o kadar uçarım ki ben. Bahset. Ondan fazla uçamıyorum. <coughs> Ben bunu yapabileceğimi düşünüyorlar. Bir Bilek geliyor ki bu. Böyle. Hop anca işte. <laughs> Ne? İkisinde de camoş var. Anne bak. Hem üçü hem ikiyi almışım. <laughs> Camoş camoş. Camoş camoş. Tekrardan. Şu an galiba şey de alacağım. Fiu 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 fiu. Bunlar normal. Tamam hadi gel. Böyle. Hadi hadi hadi. Acı. Ne demek? Çok gitmişim ben. Puan aldım yok alamamışım. Bir şey kazanacağım, bir şey kazanacağım. Bu şey yaptım. Kendime güveniyorum. Yaşa be. Turuncu olursa şey oluyor. Ama rekor arkası ha. Ha galiba rekor kıracağım. Hi, turuncu var. Bala. Aa bu kırmızılar da böyle. <gasps> Yukarıya bak.
Oo.
Oha. 100. 100. Ben doğru söyleyeceğim. 118 saniye dayandım. Camoş camoş 2 sigara olmuştu. Bir daha deneyeceğim ben. Benim oyunun kralı oldum.
Hadi be. Anne ikisine kaptım, adamı üçüncü yaptım. <laughs> Anne oynayamıyor. <laughs> Oynamak istiyor. Bana yetmedi. Görüşeceğiz. Bak hemen kaçıncı sırada. Cem Oş. Cem Oş, Cem Oş. Cem Oş. <laughs> Ha, dünya sıralamasında da birinciyim.
Oha.
<laughs> Yani olmayabilir de. Yani onlar da birinci. Hep de araba şey. Biz de kırmızı yapak da. Güzel dursun. İyi para bizde, şüphe bizde. Yüz çok iyiydik he. Ben de bunu oynarım. Bunda oynamıyor bizi şimdi. He, bunda da oynamıyormuş. Ben bundan oynamak istiyorum. <coughs> Kaç para bu? Alayım. Aa, bedavaya aldım. Neymiş ki bu? Bu değil. Çok iyiymiş bu. Ama bu zip bakığını almıştı. Zip bakığını böyle ziplayıp duruyordu biz. Neyse biletlerimizden bir şeyler alalım. Çok fazla oldu çünkü. O bayağı olmuş. Güzel de bu arada çok paramı harcamak istemiyorum. Niye geldin o zaman Cemre? Niye git o zaman? Kullanmayayım. Beş, oha bunları alamam. Bunlardan nasıl alacağım? Şunu alacağım ama şu oyun koltuğundan aşağıdakinden. Bak şunu alacağım ben. Şunu alacağım kesin. Kesin o benim olacak.
Ne sonra alırız, biraz daha birikti. Param. <laughs> Param bitmesin. Merhaba Robert abi, hiç boka benzemiyorsun. Ne söyleyeceğim? Gel hemen eve ay.
Sen bana bir göster, bir öğret ki ben bileyim. Benim
Yeah. Hadi bay bay arkadaşlar. Sizi çok seveyim. <coughs> Anne hoş. Bir saygı ya. Bay bay, sizi çok seviyorum. Ne diyeceğim? Ne demem lazım? Kanala abone olmayı, bildirimi açmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.